Herkese selamlar arkadaşlarım. Hayırlı cumalar. Hoş geldiniz. Güne nevresim değiştirerek başlıyorum. Bugün okullar tatil edildi. Dünkü videoda söylemiştim ya. Gece kar yağacakmış işte tatil olma durumu var diye. Gece yağmış ama sabah tatil edildi. Gitmediler. Kızlarla kahvaltı yaptık. Şimdi mutfağı toparlayacağım da makine bitmek üzere. Makinede de çamaşırlar var. Dedim onun peşine nevresimleri de atarım. Kendi nevresimlerimi sökeyim dedim. Şunları çıkardım. Bunları sereyim aynen. <clears throat> Şöyle örtümü de sereyim. Burası tamam. Zaten süpüreceğim birazdan her yeri. Şunu kapatalım. Buranın tozunu da alacağım. Şu falan hep silinecek. Şu mutfağı da toplayayım. Kahvaltı bulaşıkları var. Makineyi çalıştıracağım. Kızların odasını da toparlamıştım. Yine kar yağmaya başladı. Gece o kadar güzel doldurmuş ki sabah karşı daha doğrusu.
Yemek ne yapacağız bakalım. Düşün Elifciğim. Yemek olayını halledeyim de kafam rahat olsun. Neredeyse yıkayıp koyuyorum ben de ama yumurtalar vardı ya, yumurta kokusu kalmasın diye onları güzel köpükleyip atıyorum. Şunlar da evde yıkanacak. Buraları hallettim. Çok güzel kar başladı. Azıcık Nescafe yapıp oturacağım. Ondan sonra yemek olayına bakarız. Durucum zaten camın önünde. Şöyle sade bir Nescafe içeyim dedim. Kahvemi içtim. Öyle güzel yağıyor ki deminden beri aynı bu şekilde. Duru camdan izliyor. <laughs> Çocuklar da büyükler de seviyor kar yağarken. Saat 3'e geliyor arkadaşlarım. Yüzde nihayet gelebildik. Evi süpürdüm. Ortalığı toparlamıştım zaten. Makine bitmişti. Ondakileri kurutmaya attım.
Sonra yemek koydum. Karnabaharım vardı dolapta. Baktım kötü olacak. Sabah da bir top kıyma çıkartmıştım. Hani ne yemek yaparsam diye. Neyse dedim karnabaharı pişireyim. Dünden biraz mercimek var. O da dolapta. Yanına hani bulgur pilavı ekler miyim? Akşama doğru bilmiyorum. Şimdi üstümü değiştirdim. Duru'ya söz verdim. Kar böyle hafif hafif yine yağıyor. Durdu aslında ama bir onunla dışarı çıkacağız. Azra da evet diyor ki babamın iş yerinin o tarafa doğru gidelim diyor. Azra da kuzenimin kızıyla buluşacak. Hazırlandı. O da çıkıyor şimdi evden. Biz de çıkarız. Yemeğin altını kapatacağım da onu bekliyorum. Yemeğimi kapattım arkadaşlarım. Böyle mis gibi karnabahar pişirdim. Bu sefer içine patates de koydum. Dünden dediğim gibi mercimek çorbamız da var. Bir salata yaparız. Belki pilava gerek kalmaz. Şöyle şapkamı da taktım. Şu kalın taytımı giydim. Kışlık taytımı. Üstüne botları geçireceğim. Tam biz evden çıkacağız. Rıza geldi. Dedim bu sizin oraya gidelim diye dedim. Çocuk bekliyor beni öğlenden beri dedim. İyi hadi beraber gidelim dedi. Şimdi onu biraz karda oynatalım. Azra da dediğim gibi çıktı gitti zaten. Montumu geçireyim. Atkıya gerek var mı? Yok, atkı takmayayım. Gidiyorum bakalım. Şu o kadar sıcak tutuyor ki kalın bir tayt böyle. Jilet gibi insanı sarıyor. O yüzden bunu giyeyim dedim. Rızaların iş yerinin oraya gidiyoruz dediğim gibi. Demin çok güzel yağıyordu da durdu işte. Heves etti de. Burada bu kadar yağıyor. <laughs> En fazla dolduracağı bu. Duru bak. <laughs> Bak yapmışlar, gördün mü? Bir tane de şurada büyük vardı. Onun önünde ben resim çektirdim. Bak ne güzel yapmışlar. Bak bak. Duru'yu çekeyim dedim, istemedi hanımefendi.
Ya buradan karşıya gidelim. Karşıya.
Karşıdan mı gidelim? Ay her yer yalap şalap ya. Şap şup, ben işte bu şeyi sevmiyorum da. Rızaların iş yerine geldik de. Burada da öyle aşırı yok işte arkadaşlarım. Ne güzel lapa lapa yağıyordu. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Hastalığa davetiye çıkarın. Hepiniz hasta olun da. Hepiniz hasta olun da. Gıcır gıcır. Şu gıcır gıcır ses var ya. <laughs> Islandın değil mi hep? Ne oldu? <laughs>
Öldüm, öldüm. Öldüm. Kaç kaç kaç.
Ne yaptım? Hemen bir iki tane resim çektirdim de hemen söyleniyor.
Kaç.
Poz vermeye mi geldim diye. Ne yapayım? Güzel çıkıyor kardan.
Ben vururum dur.
Ay.
İlk ben açayım.
Aç. Kaç.
Evet Rıza, resim mi sandınız? Rıza Bey'in kardan adamını <laughs> göstereyim.
Anlık bu kadar.
Güzel oldu, eline sağlık.
Bir tasması eksikti.
Kutup ayısı bu. Bu kardan adam değil, kutup ayısı bu.
Kutup ayısı yapmışlar.
Kutup ayısı.
Bu kadarcık karda bu oldu arkadaşlarım.
Kutup ayısı bu.
Sabah güzel yağdı.
Ama bu biraz şeydi.
<laughs> Şapkanı düzelt.
Biraz sosyetik ayı bu.
Düzelt şapkanı aşkım. Beğendin mi?
Arkadaşlar bu kutup ayısı.
Kutup ayısı mı?
Eğer bunu beğendiyseniz abone olun bunun için.
<laughs> Hadi gidelim mi? Üşüdün mü?
Duru'cum eldivenini al.
Eve geldik arkadaşlarım. Saat 4.30'u geçti çoktan. Çay demledim az bir şey. Çay içeceğiz. Rıza da geldi. Erken çıkmış oldu. Gelirken bir 101'e uğradık falan. Bir iki bir şey. Bir pilava gerek yok dedi. Karnabaharla mercimek çorbası yeter dedi Rıza. Azra da kuzenimin kızıyla birlikte anneannesine çıkmışlar. Annemde kalacaklar bu akşam orada. Kız kıza keyif yapacaklar. Annem de kalsınlar dedi. Onun dairesi müsait ya biliyorsunuz. Orada iki kuzen diyelim, kuzen çocukları keyif yapacaklar bakalım. Markete gitmişler. Ondan sonra güzel alışveriş yapmışlar. Ivır zıvır, makarna, krema, işte içecek falan bir şeyler almışlar beraber. Annem de onlara tarhana çorbası yapmış sıcak içsinler diye. Kremalı makarna yapacaklarmış. Sonra da dedi ıvır zıvır yiyeceğiz anne falan dedi. Öyle bu gece anneannesinde yani bakalım. Ay var ya ısınayım diye şunu geçirdim üstüme. Bayağı üşüdük orada. Şimdi bir çay içeriz artık. Saat 6'yı geçti arkadaşlarım. İrmik helvası için mutfağa girdim. Canımız şöyle irmik helvası çekti. Hep un yapıyoruz. İrmiği yapmayalı çok uzun zaman oldu. Rıza dedi ki tatlı bir şeyler yok. Keşke şeyden alsaydık dedi. Akbal'dan. Dedim azıcık helva yapayım mı Rıza? Benim de canım istiyor dedim. Bu da yap dedi. Şöyle hemen az ölçüden yapıverelim. 2 yemek kaşığı tereyağı koydum. Şimdi bir su bardağı kadar irmikten yapıvereceğim. Dondurma falan yok yani. Aklımıza gelseydi alırdık ama o zaman marketteyken aklımıza gelmedi. Şerbete de ne koydum? Bir su bardağından bir yemek kaşığı fazla da şeker koydum. Yani bir su bardağı şeker artı bir yemek kaşığı daha şeker koydum. 1,5 su bardağı kadar da su koydum. İsterseniz sütle de yapın. Suyla da ben seviyorum. Güzel oluyor yani. Şöyle güzel kavuralım da. Koltukta bayağı uzandım bu arada. İyi geldi. Üşümüşüz hepimiz. Rıza uyuyakaldı. Daha demin kalktı o da.
Kavurmaya başladım. Çok az sıvı yağ dolandırdım. Unutmuşum demin. Şimdi aklıma geldi. Azıcık böyle. Bir yemek kaşığı kadar diyeyim size. Şerbeti kapatacağım birazdan. Aynen, biraz daha kaynasın. Şerbeti 5 dakika kaynatıp kapattım arkadaşlarım. Bu da zaten iyice rengini almaya başladı. Biraz daha kavuracağım. Arka tarafa aldım halıya falan sıçrar diye. Şimdi altı kapalı şerbetle buluşturacağız. Şöyle bismillah diyelim. Coz coz. <laughs> Coz coz buluşturalım. Kapağını kapatacağım sonra. Bayağı da güzel kavurmuşum ha, rengine bakın. Hepsini dökeceğim valla. Sonra çekiyor zaten. Şimdi altını kısıp da yakabilirim. Gitgide koyulaşacak zaten. Ve tam istediğim kıvamda biliyor musunuz? Kaşık kaşık ye ama tabii dinlendireceğim. Koyulaştı, o şerbeti tamamen çekti zaten. Kıvamı çok güzel oldu. Ben biraz irmik helvasını böyle sulu sulu şerbetli severim. Bu kas katı sevmem. Un helvasında iyi oluyor da bunda böyle sulu sulu olacak. Kapağını örteceğim. Kapatayım altını da. Çay suyu koy dedi Rıza da.
Helvamı şöyle borcama aldım. Küçük borcama da üstüne ceviz serptim. Birazdan böyle kesip kesip artık tabakta kaşıkta yeriz. Dondurma almamıştık dediğim gibi. Tadına baktım. Çok güzel olmuş. Kaşıkla şöyle azıcık aldım ucundan. Şöyle Instagram'a çektim de. Bakın vallahi cevizli. Mis gibi olmuş. Koyarken cevizleri şöyle ters çevirdim yani. <laughs> Tabağı ters çeviriverdim. Ama var ya, tadı enfes. Ne helva yiyesimiz varmış gerçekten. O bir dilimi yedim, size gösterdim demin. Azıcık daha ekledim ona. Kıvamı yani tadı nasıl diyeyim size, gerçekten beni yediyordu. Özlemişim de. Rıza da iki kere öyle doldurdu. Bir kere Duru yedi öyle işte. Ona da öyle yine bir küçük tabakta verdim. Çay içiyorum şimdi arkadaşlarım. Ay çok iyi geldi. Kilo yapmasa iki akşamda bir kavururdu. Nerede? Bu işin vakkosu aslında irmik helvasının vakkosu babamdır. Bir irmik helvası yapar, parmaklarınızı yersiniz. Bakın o derece. Ben suyla yapmayı, yani suyla şerbet yapıyorsun ya. Babam hiç süt katmaz o sulu şerbete. Hep suyla yapar. Ondan öğrenmişimdir. Çok kavururdu bize. Derdi ki baba hadi bize bir helva kavursana. Çocukken olsun, genç kızken olsun. Hatta o zamanlar yengemlerle, dayımlarla altlı üstlü otururduk aynı binada. Canımız çekince babama helva kavurttururduk hepimiz yani. Çok güzel yapardı. Tavuk göğsü tatlısını çok güzel yapardı. Kaselere böyle tavuk göğsü muhallebisini. Kazan dibini. Uf, bak onu da canım çekti. Kazan dibi ben hiç denemedim hayatımda ama babam yaptığında çok yemişliğim var. Neyse buradan selamlar olsun Şevkocuğuma. Karabükler'de çalışıyor biliyorsunuz. Söylemiştim Karabük Akbal'da. Daha dün konuştuk onunla. Burada iyiyim diyor. Güzel burada diyor. İyi dedim baba. Öyle bakalım. Kendinize iyi bakın. Yine görüşürüz inşallah. Keyifli hafta sonları diliyorum. Artık pazartesi buluşuruz. Hoşça kalın.